Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere videomuzun işletim sisteminin nasıl bulunduğunu göstereceğim. Öncelikle bu bilgisayarımıza sol tık yapıyoruz. Sonra şuradan özellikler diyoruz. Nedense çok sevdim şu efektlerini de. Sonra arkadaşlar şurada kaç bit olduğu yazıyor. Burada daha fazla şeyler de yazıyor. Kaç miktar kullanılabilir, bilgisayar adı, tam bilgisayar adı, bilgisayar açıklaması, çalışma grubu, işlemi, yürütücü bekletti. Neyse arkadaşlar, onları boş verin siz. Sonra Windows kaç olduğu, markası, destek bilgisi, ayarları değiştirme şeyi. Neyse, bir sürü özelliği var. Şurada da şey yazıyor. Bakın, 60 bit işletim sistemi. O şu sesi çok sevdim ya. 64 bit işletim sistemi, 64 tabanlı işlemci diye yazıyor. Ya şu sesi çok sevdim. Neyse arkadaşlar, bu kadar yeter. Görüşürüz.